Gerçekten doğanın bir kanunu. Bir insanı hayatınızdan gerçekten çıkardığınız ve unuttuğunuz an, o insanı beyninizden sildiğinizi fark ettiğiniz an ve karşı taraf bunu hissettiği an neden bilmiyorum size dönüyor. Çünkü insanlar unutulmaktan nefret ediyor. Bu insanoğlunun bir huyu. Kimse unutulmak istemez. Herkes en unutulmaz insan olmak istiyor hayatta. Ama unutulmaz olmanın formülü unutmak. Ayrılacaksan gerçekten ayrıl. Ayrılamayacaksan da ayrılma. Çünkü ilişkiler bittikten sonra ego savaşları, saçma sapan acı çektirmeler, böyle şeyler oluyor. O yüzden bir ilişkiyi bitirmeyi düşünüyorsanız arkadaşlar, o ilişkiyi bitirmeye hazırsanız bitirin. Böyle gaza gelip ilişkiyi bitiriyorum, ayrılıyorum senden falan demeyin. Ayrılıyorum kelimesi gerçekten ciddi bir şey olmalı. Ayrılıyorsan geri dönüşü kolay kolay olmalı. Çünkü bu bir çocuk oyuncağı değil. İnsanlarla bağ kurmak, bir şeyler paylaşmak, hayatınıza almak, sonra geri çıkarmak, Instagram şifresi değiştirmek gibi bir şey değil, anladınız mı? Gerçekten kafanızda bir ilişkiyi bitirin, öyle ayrılın ya da ayrılmayın. Soğuk yapın, mesafe yapın, karşınıza alın, konuşun, kavga edin, bağırın, çağırın ama ayrılmayın.